Bu maçı geldi. Flap. Flap yerden bıraktı. Stein. Şimdi Ugalde boş. Ugalde direkten döndü, ikinci pozisyon. Top ağlarda. Top ağlarımızda Twente öne geçiyor. yirminci dakika. Hızlı geldiler. Direkten dönen topu tamamlıyor. İşte pas. Ugalde tek vuruş. Seken top da yine ona geldi. Dönmemiz lazım geriye. Uzaktan vuruş İrfan Can, ikinci pozisyon. Flap İrfan Can, bravo. İrfan Can Eğribayat. Üst üste iki kurtarış. Mert Müldür. Fred. Fred nefis sıyrıldı Fred. Yerden bıraktı. Korner.
Hadi biraz ritim bulalım.
Belini kırdı rakibin adeta orada Fred. Tribünler de ayakta. İşte bu harika çalım. Bir orta daha yine ön direğe doğru savunma kesti. Fred tekrar sağa bırakıyor. Szymanski kalabalık içerisi. Orta geldi. Kafa vuruşu ve gol!
Gol!
Oosterwolde! Oosterwolde ceza sahası dışından kafa golü attı. İnanılmaz. Çok uzak mesafeden kafayla ağları buluyor Oosterwolde. Gol dakikaları olsun dedik. Gol dakikaları oldu.
Yani aslında Szymanski istediği gibi vuramadı gibi gözüktü ama oradan inanılmaz bir kafa vuruşu.
Bir Unnerstall'de Batshuayi gitti. Unnerstall sekti Batshuayi'den. Bizde kalmadı. Reher. Bunalttık, bunalttık. Mert dokundu. Mert Müldür aldı önüne. Kart olması lazım.
Kart, kart.
Kart olması lazım.
Rengi de tartışılır.
Reher sarı kart. Duyabildiğini hiç sanmıyorum Medlin'in. Ben kendimi duyamıyorum. İzledi. V A R işaretini yaptı. Sarıyı çıkarttı cebinden. Sarı kart yok. Sarı kart yok Reher.
Ya uzağa gidince karttan kaçamıyorsun.
Çünkü Reher atıldı. Kırmızı kartı gördü Reher. Twente on kişi. İşaret geldi. Tadic orta içeriye Batshuayi. Dışarıya vurdu. Seken toplar bizde. Mert Müldür bıraktı. İsmail bunalttık. Golü atalım ilk yarı bitmeden. Topuk pası Tadic. İsmail yatırdı rakibi. Orta kaleci.
İsmail. Osayi boş. Osayi Samuel. İrfan Can yaklaştı. Bir verkaç. Osayi Samuel çevirdi. Szymański!
Mükemmel gol.
Devam ediyor gollere. Devam ediyor skor yapmaya. Szymański öndeyiz.
Bu adamın da böyle bir huyu var. Atıyor.
Atıyor. Atıyor. Bu maç öncesinde iki yüz elli dakika üç gol üç asist. Burada altmış dakika oldu. üç yüz on dakika dört gol üç asist. Yaklaşık kırk beş dakikada bir gole direkt katkı. Daha ne olsun. Ferdi. Tadic çok güzel bıraktı Ferdi'ye. Atalım üçü, Ferdi çevirdi, İrfan Can! İrfan Can Kahveci! üç bir.
Fenerbahçe karbon kopyayı sağdan sola çevirdi.
Biraz önce Osayi ile İrfan Can'ın verkaçı. Şimdi Tadic'le Ferdi'nin verkaçı. Asist Ferdi'den, gol İrfan Can'dan. üç bir. Tadic kalabalık içerisi. Tadic orta arkaya doğru, İrfan Can vurdu kafayı. Out. Tadic hemen kullandı. Dzeko hareketli. Dzeko, Szymański içeriye koştu. Dzeko görür mü onu? Çevirdi. Açtı top Szymański. İrfan Can. İrfan Can! Göstere göstere atıyor. Duble İrfan Can'dan. dört bir.
Sağdaki herkes dururken durmayan iki adam vardı. Dušan Tadic ve Edin Dzeko.
Taçtan offside olmuyor. Dzeko bunun tabii ki farkında. Çevirdi. İrfan Can iki dokunuş ve ikinci golü. Van Wolfswinkel Fred hatasını telafi ediyor. Osayi bomboş önü. Gidiyor Osayi topla. Osayi Samuel sekti top. Tadic'e ulaşmadı. Bu kez karşılayan Osayi. Szymański indirirse üçe iki var.
Kalabalığız.
Nasıl geliyor Fenerbahçeliler? Szymański deparlara bakın. Szymański vurabilir. Szymański out.
İrfan Can Kahveci çok güzel verdi pasını Osayi Samuel'e. Osayi Samuel bekledi.
Dzeko var arkada.
İrfan Can'ı buldu. İrfan Can çevirdi. Osayi'ye sekti. Osayi yerde penaltı olması lazım. Penaltı. Penaltı. Maribor maçında olduğu gibi son dakikada penaltı. Ve Tadic topun gerisinde. Tadic ve gol! beş bir. beş bir. Artık kapatıyoruz turu. Tadic on fire'la biten bir gece. beş bir. Santra'yı yapıyor Twente ve maç bitiyor. Fenerbahçe beş, Twente bir.